Bugün sizlere galeride veya videolarınızda depolama sorunu mu çekiyorsunuz? Fotoğraflarınız, videolarınız sizin için depolama sıkıntısı mı? Ona bir sorun buldunuz. Şimdi Play Store'a geçiyoruz. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi Play Store'ya yazıyoruz. Yandex nokta disk aramaya basıyoruz. Arkadaşlar en üstte görünen uygulamayı indiriyoruz. Dur girelim. Arkadaşlar bu uygulama otomatik olarak fotoğraflarınızı, videolarınızı otomatik yükleye basarsanız size 10 GB vererek video ve fotoğraflarınızı buraya kaydediyor. İsterseniz normal medyanızdan sildiğinizde bile bu uygulamada kalıyor. Şimdi bakalım. İşlemler kısmına basıyorsunuz. Mesela durun arkadaşlar. Arkadaşlar işlemler yerine basıyorsunuz ve bu yer açılıyor. Şimdi buradan bakalım. Bakın boş alan diyor 10 GB. Siz buraya istediğiniz kadar fotoğraf ve video yükleyip burada kalmasını sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Veya bu tek fotoğraf ve videolar için geçerli. Uygulamaları kapsamıyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup like ve bir like atmayı unutmayınız. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de siz ilk 5 dakika içinde yorum yaptığınızda size bir kart bırakacağım. Sizleri seviyorum.